Ne zaman öğreneceksiniz Allah'ın güzelliklerini, doğruluklarını? Ne zaman kendinizi cehennemden kurtaracaksınız? Bizim bıyığımızla uğraşmak yerine kendinizi ne zaman cehennemden kurtaracaksınız? Hangi kamil mürşitten ruhsat aldınız diye soruyor kardeşimiz. Bizim rahmetli mürşidimiz Muhammed Raşid Hazretleri'ydi. Nakşi usulleri üzerinden ders aldık. Bu mu önemli? Yoksa sizi kurtaracak olan söylediğimiz şeyler mi önemli? Yoksa hiç mi anlamadınız? Size konuşmamın başından beri anlattığım şeyleri yoksa hiç mi anlamadınız? Ah benim zavallı kardeşlerim! Nelerle meşgulsünüz? Sakalımız neden uzunmuş da bıyıklarımız neden kısaymış? Sana ne? Sen sakallarımla bıyıklarıma değil, ikisinin arasından sana ulaştırdığım Kur'an hakikatlerine bak. Şimdiye kadar sana hiç kimse Allah'a ulaşmayı dilemezsen cehenneme gideceğini söyledi mi? Bunları sorabildiğine göre bu böyle bir şeyden haberin yok. Cehenneme gitmek seni korkutmuyor mu evladım? Amasya'dan bir öğrencimiz diyor ki, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Çok kıymetli Efendimiz Mehdi Aleyhisselam, müsaadeleriniz ile aşağıdaki sorularımı yöneltmek istiyorum inşallah. Allah razı olsun. Bir. Günümüzde bazı din eğitici ve görevlileri ve bazı yaygın cemaatlere mensup kişiler, şu yukarıdakiler gibi herhalde, Allah'a ulaşmayı dilemek ve mürşide tabiiyetin mutlaka gerekli olduğuna inanmıyor ve bunu yaşamıyorlar. Bu durumda nefs tezkiyesi mümkün müdür? Bu durumda nefs tezkiyesi mümkün değildir. Hiç kimse mürşide tabi olmadıkça nefsini tezkiye edemez. Tabiyet ne sağlar?
Tabiyete kadar ne sağlandığını görelim. Kişi Allah'a ulaşmayı diledi. Allah onun üzerinde derhal harekete geçer. Onun görmeyen gözlerini irşat makamını görecek hüviyete sokar. Görme hastasının üzerindeki engeli kaldırır. Onun kulaklarındaki vakrayı alır ve işitme hastasının mührünü açar. Kalbindeki mührü açar. Kalbindeki ikinneti alır, yerine ihbat koyar. Sonra o kişinin kalbine ulaşır. Kalbin nur kapısını Allah'a çevirir. Sonra o kişinin göğsünü yarar, göğsünden kalbine nur yolu açar. Ondan sonra kişi zikir yapar kalbine, Allah'ın katından göğsüne, göğsünden de o delikten geçerek, yarıktan geçerek kalbine ulaşan nurları o kişinin kalbine Allah-u Teala mürşidine tabi olduğunda iman kelimesini yazmak suretiyle kalbe ulaşan rahmet, fazl ve salavat nurlarından fazılları nefsin kalbi kendisine çekmeye başlar. Nefsin kalbi başlangıçta yüzde yüz afetlerle doludur. Bu noktadan itibaren nurlar nefsin kalbine girerek nefsin kalbine adım adım hakim olmaya başlar. Adım adım işgal etmeye başlar. Kişinin ruhu ilk yüzde yedi nur birikiminde birinci gök katına ve yedi defa tekrar eden bu davranış biçimleri dizisinde nefsin kalbinde yüzde kırk dokuz fazıl, yüzde iki de rahmet nuru oluştuğu zaman ruh Allah'ın zatına ulaşır. İşte bu vuslattır. Kişiyi ermiş evliya yapar. Allah'a ulaşmayı dileyen herkes veli olmuştur. Allah'ın evliyası hükmündedir Kur'an-ı Kerim hükümleri gereğince. Ama ruhu Allah'a ulaşan kişi ermiş evliya olur. Bir kişi mürşide tabi olmazsa başının üzerine devrin imamının ruhu gelmez. O kişinin kalbinin içine iman da yazılmaz. Bunlar yoksa nefs tezkiyesi mümkün değildir. Allah'a mürşide tabi olmadıkça kişinin kalbine iman yazılmayacağı için nefs tezkiyesi yapması mümkün değildir kişinin. Mutlaka mürşide tabiyet şarttır.
Böyle olduğu için mürşide tabi olmayan bir kişinin nefs tezkiyesi yapması hiçbir zaman mümkün olmaz. Kişinin nefs tezkiyesi yapması ve dolayısıyla ruhunu Allah'a ulaştırması mümkün müdür? Mümkün değildir. Her yüz yedi nur birikiminde ruh gök katlarında sadece bir katı çıkar. Sonunda Allah'ın zatına ulaşır. Allah'a ulaşmayı dilemeyen ve mürşide tabi olmayan kişiler dalalettedir diyebilir miyiz? Mürşide ulaşmak sonraki iş. Allah'a ulaşmayı dilemeyen herkes dalalettedir. Tabiatıyla mürşide ulaşmayan da dolaylı olarak dalalettedir. Çünkü tabi olsaydı mutlaka on dördüncü basamakta mürşidini Allah ona sevdirecekti. O Allah'tan talepte bulunacaktı. Mutlaka Allah Teala ona mürşidini gösterip onun tabi olmasını sağlayacaktı. Bir dinleyicimiz diyor ki birinci sorusunda Allah'a yakın olmamız ve istediklerini yerine getirmemiz için ne yapmalıyız? Allah'a ulaşmayı dilemeliyiz. Soru iki. Dine ve Kur'an'a küfreden insanın ibadeti kabul olur mu? Bir kişinin dine ve Kur'an'a küfretmesi onun günahhanesine dereceler yazılmasına sebebiyet verir. İbadet ise kişiye dereceler kazandırır. Öyle de olsa bir kişi ibadet ediyorsa ibadetinin karşılığı olan dereceleri mutlaka kazanacaktır. Hangi şartların içinde olursa olsun. Dine ve Kur'an'a küfrediyorsa bunun cezası olan derecatı da kişi kaybedecektir. Amel defterine büyük ölçüde negatif dereceler yazılacaktır. Böyle bir küfrü gerçekleştirdiği için. Konu hakkında bilgilendirir misiniz? Şunu önce öğrenmelisiniz. Hepinizin bir amel defteri var. Kiramen Katibin Melekleri adındaki iki tane RESUL, birisi kamera, kameraya alıcı, öteki de şahit olmak üzere. Hayatınız şu anda hepinizin etrafında bu iki melek var. Bizi dinleyen kim varsa şu anda hepinizin etrafında bu iki melek şu anda mevcut. Ve hepinizin hayat filmi şu anda çekiliyor.
Yetmez. Bu hayat filminizin çekilmesi sırasında düşünceleriniz nedir? Ne düşünüyorsunuz? Bu düşünceleriniz de şu anda filme çekiliyor. Kıyamet günü indinayde hayat filmlerinize ulaşacaksınız. Hayat filmlerinizde derecelerinizi göreceksiniz. Her saniye ya derecat kazanırsınız ya da kaybedersiniz. Hiç kimse, ben şu anda kimseye fenalık etmiyorum, İbadet etmediğim için tamam derecat kazanmıyorum. Ama kimseye de bir kötülüğüm olmadığına göre derecat da kaybetmiyorum diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Eğer bir insan zikretmiyorsa her saniye mutlaka derecat kaybeder. Çünkü Allah Teala ayaktayken de, otururken de, yanüstü yatarken de, üç halde de